Bugün sizlerle Türk Dünyası Kültür Mahallesi'ni gezeceğiz. Evet arkadaşlar, bir Kırgız çadırına giriyoruz şimdi. İçini gezelim bakalım. Tamam şöyle. Kırgız kültürünü tanıyalım. Bakalım. Çok fazla bir şey koymamışlar ama yine de atımızın eğerini koymuşlar.
Karşıdaki.
Evet arkadaşlar, şimdi de Azerbaycan Cumhuriyeti'nin bir evini gezeceğiz bakalım. Buyurun. Tarihi ve kültürel eserlerini burada hepsini sergilemişler. Azerbaycan ya da resmi adıyla Azerbaycan Cumhuriyeti, Batı Asya ile Doğu Avrupa'nın kesişim noktası olan Kafkasya'da yer alan bir ülkedir. Azerbaycan üniter bir anayasal cumhuriyettir. Türk Keneşi ve Türk soy, e, Türk soyun en etki üyesidir. yüz elli sekiz ülkeye diplomatik ilişkisi ve otuz sekiz uluslararası kuruluşa üyeliği vardır. Azerbaycan'daki en eski insan yerleşimleri taş devrine kadar uzanır. Bu yerleşimin bulgularına Ahız Mağarası'nda rastlanmıştır ve Kuruçay kültürü adıyla tanınır.
Burası boru hattını temsil ediyor galiba. Ee, Rusya Federasyonu Başkortostan Cumhuriyeti. İlk defa duydum. İdil Nehri ile Ural Dağları arasında yer alır. Devletin batısındaki komşusu Tataristan Cumhuriyeti ile yakın ekonomik ve kültürel bağları mevcuttur. Yerel halkına kısaca Başkurtlar denir. Şimdi Farabi'nin evini geziyoruz. sekiz ve on üçüncü yüzyıllar arasında İslam'ın altın çağında yaşamış ünlü filozof ve bilim adamı, aynı zamanda gökbilimci, mantıkçı ve müzisyendir. Farabi sekiz yüz yetmiş senesinde Kazakistan'ın Türkistan bölgesi Otrar Farab şehrinde doğdu. Kitaplarını Arapça yazdı. Farabi'nin on dört Aralık dokuz yüz elli tarihinde Şam'da öldüğü tahmin edilmektedir. Bir de Kazakistan Cumhuriyeti'nin evini geziyoruz. Resmi adıyla Kazakistan Cumhuriyeti, Orta Asya ve Doğu Avrupa'daki bağımsız devlettir. Kazakistan günümüzdeki yedi bağımsız Türk devletinden biri olup Türk Keneşi ve Türk soy üyesidir. Çağdaş Kazakların kökenleri bin dört yüzlü yıllara kadar gitmektedir. bin dört yüzlü yıllarda çeşitli Türk kavimlerinin bir araya gelmesiyle Orta Asya'da yeni bir boy doğmuştur. bin dört yüzlü yıllar öncesinde Kazak toprakları pek çok Türk devletinin kurulduğu geniş bozkırlar alanlardadır. Kazak sözü sert, erkin, yiğit manasına gelir.
Arkadaşlar şimdi Kırgız Cumhuriyeti'ndeyiz. Kırgızistan resmi adıyla Kırgız Cumhuriyeti Orta Asya'da bir ülkedir. Günümüzdeki yedi bağımsız Türk devletlerinden biri olup Türk Keneşi ve Türk soyunun üyesidir. Kırgız bayrağındaki kırk ışınlı güneş de bu kırk boyu temsil etmektedir. Kımız kısrak sütünün fermante edilmesiyle elde edilen geleneksel bir içecek, Orta Asya'da bozkırlarında yaşayan Kırgız, Başkurt, Kazak, Yakut ve Özbek gibi Türk halkları ve Moğollar arasında bugün de önemli bir içecektir. Evet arkadaşlar, yavru vatan Kıbrıs'ı geziyoruz şimdi. Kuzey Kıbrıs, Akdeniz'de bulunan en büyük üçüncü ada. on beş Kasım bin dokuz yüz seksen üçte Kıbrıs Federe Devleti Meclisi self determinasyon hakkını kullanarak oy birliği ile aldığı bir kararla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni ilan etmiştir. K K T C'nin kuruluş bildirgesini kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş okudu.
Mağusa limanı limandır liman, aman aman. Mağusa limanı limandır liman, aman aman. Beni öldüren de yoktur din iman.
Şimdi de Özbekistan Cumhuriyeti'ndeyiz. Özbekistan, resmi adıyla Özbekistan Cumhuriyeti, Orta Asya'da Sovyetler Birliği'nden bağımsızlığını kazanmış bir ülkedir. Özbekistan günümüzdeki yedi bağımsız Türk devletinden biri olup Türk soyunun üyesidir. Özbekistan'ın ekonomisi pamuk, altın, uranyum ve doğalgaz dahil olmak üzere ağırlıklı olarak metal üretimine dayanır. Özbek ulusu ilk olarak Cengiz Han'ın torunu Siba'nın soyundan gelen Ebülhayr Han'ın önderliğinde Deşti Kıpçak'taki çeşitli Türk boyları ve kabilelerinin Özbek Şeybani Hanlığı etrafında örgütlenmesiyle oluşmuştur. Tataristan Cumhuriyeti'ni geziyoruz. Tataristan Cumhuriyeti otuz Ağustos bin dokuz yüz doksanda bağımsızlığını ilan etmiş olan Tataristan Cumhuriyeti adıdır. Tatarlar İdil boyunda kurulan Bulgar Devleti'nden başlayarak Altın, Orda ve onun devamı olan hanlıklar içinde bilhassa Kıpçak Türklerinin karışımı halinde teşekkül etmişlerdir.
Türkmenistan Cumhuriyeti'ni geziyoruz. Türkmenistan resmi adıyla Türkmenistan Cumhuriyeti bin dokuz yüz doksan birde Sovyetler Birliği'nin dağılışından sonra bağımsızlığını kazanan Orta Asya'da bir devlet. Türkmenistan bağımsız Türk devletlerinden biri olup Türksoy üyesidir. Resmi para birimi manattır. Yönetim şekli cumhuriyettir. Türkmence, Ural, Altay dil grubunun Altay kolunu oluşturan Batı Türkçesinin bir versiyonudur. Bugünkü gezimiz e, Topkapı'daki bulunan Türkmen kültür evleriydi. Umarım e, bu videodan zevk alırsınız. Biz çok zevk aldık burayı gezmekle. Videoyu seyrettikten sonra kanalıma abone olmayı unutmayın. Bol bol beğeni ve like atın. Yorum yazın. Sizlere böyle videoları izletmeye devam edeceğim.